Hangileri çevre kirliliğine neden olur? Fosil yakıtlar, deodorantlar, orman yangınları, egzoz gazları, bu maddelerden hepsi arkadaşlar çevre kirliliğine neden olmaktadır. Fosil yakıtlar, bunları yaktığımız zaman arkadaşlar karbondioksit gazları etraf havayı kirletir. Orman yangınlarında çıkan bu gazlar, deodorantlar, deodorantlardaki bulunan itici gazlar arkadaşlar ozon tabakasını inceltir. Buradaki maddelerin hepsi hava çevre kirliliğine sebep olmaktadır. Azot oksitlerle ilgili hangileri doğrudur? Azot oksitler. Azot oksitler atmosferde bulunan azotun yüksek sıcaklıklarda oksijenle reaksiyona girmesiyle oluşurlar. Azot oksitler dolaylı yoldan sera gazıdır. Havadaki su buharı ile birleşerek yeryüzüne asit olarak yağar, asit yağmurlarına sebep olur. İnsan sağlığına zararlı etkisi yoktur değil arkadaşlar. Tabii ki insan sağlığına etkisi vardır. Gökten asit yağacak yani mesela bu şekilde düşünebiliriz. Cevabımız bir ve iki oldu. <clears throat> Karbon içeren yakıtların tam yanmaması sonucu oluşan kokusuz ve renksiz gaz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar karbon içeren yakıtların tam yanmaması sonucunda oluşan gaz karbon monoksittir. Özellikle kışları görüyorsunuz. İşte aile sobadan zehirlenerek öldü. İşte burada kullanılan kömür tam yanmadığı zaman karbon monoksit gazı oluşur. Çok sinsi bir gazdır, renksizdir, kokusuzdur, anlamazsınız arkadaşlar. Ama e, insan hani ölümle sonuçlanabilir. Cevabımız B şıkkıdır. Karbondioksit ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Karbondioksit atmosferde tabii ki doğal olarak bulunur. Çünkü arkadaşlar hepimiz oksijenli solunum yapıyoruz ve sonuçta karbondioksit veriyoruz nefes verirken. Karbondioksit atmosferde belirli bir miktarın üzerine çıktığı zaman zehirli etki gösterir arkadaşlar. Tabii ki sera etkisine neden olan en önemli gazdır arkadaşlar karbondioksit ve sera etkisiyle küresel ısınmaya sebep olur. Yukarıdaki gazlardan hangileri asit yağmurlarına sebep olur? Karbondioksit, azot oksitler, pardon, azot oksitler, karbondioksit, kükürt oksitler, bunlar asit yağmurlarına sebep olan gazlardır. Oksijen zaten arkadaşlar hani nefes almamız için gereken bir gazdır. Asit yağmurlarına sebep olmaz.
Küresel ısınma hangilerine neden olur? Küresel ısınma arkadaşlar biliyorsunuz sera etkisi sonucu oluşan bir e, olay. Yani aslında dünyanın ısınması demek. Dünyadaki e, işte sera etkisi neden olan gazların miktarının artmasıyla dünyanın ısınması. Bu tabii ki e, canlıların çeşitliliğini değil, canlı çeşitliliğinin azalmasına, iklim değişikliğine ve buzulların erimesine sebep olur arkadaşlar. Plastiklerle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar plastikler hayatımızda e, oldukça yer tutan maddeler. İşte hafifler, temizlenmeleri kolay, paslanmıyorlar, e, dayanıklı malzemeler ama tabii ki bunların dezavantajları var. Doğada uzun süre bozulmadan kalıyorlar. Petrol türevi maddelerden üretiyorlar. Çoğunun da geri dönüşümü mümkün arkadaşlar. O zaman cevabımız E şıkkı oldu. Yukarıdaki gazlardan kaç tanesi sera etkisine neden olur? Sera etkisi arkadaşlar, e, güneşten dünyaya gelen ışınlar normalde yansır. Ama bazı gazlar dünyanın etrafında bir tabaka oluşturarak güneşten gelen ışınların yansımı, yani yansımayıp dünyaya tekrar geri dönmesini doğal olarak küresel bir ısınmaya sebep olur. Bunlardan arkadaşlar bunlar kimlerdir? Karbondioksit baştadır. Azot e, karbondioksit başta. Kloroflorokarbon, ozon, metan, su buharı, kükürt oksitler, azot oksitler bu maddelerin hepsi sera etkisine neden olmaktadır. Pillerle ilgili. Piller arkadaşlar içerisinde ağır metal içeren maddelerdir. Ağır metaller tabii ki toprağı, çevreyi, suları olumsuz yönde etkiler. Bunlar kullanıldıktan sonra çöpe atılmaması gereken maddeler. Çünkü içerisinde ağır metaller var. Bunların ayrıca özel kutularda, hepimiz biliyoruz, atık e, pil kutularında saklanması gerekmektedir arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi su ve toprakta kalıcı kirliliğe neden olur? Burada arkadaşlar e, su ve toprakta olması lazım. Piller, ağır metaller, organik sıvılar ve plastikler su ve toprakta kalıcı kirliliğe sebep olur.
Kloroflorokarbon gazları maddelerin hangilerinde kullanılır? Kloroflorokarbon gazları arkadaşlar, e, soğutucu akışkan olarak kullanılan maddeler. Aslında e, daha önceden daha çok kullanılıyordu. Çünkü bunlar zehirli, çevreyi, toprağı, işte atmosferi kirleten gazlar. Genleşirken gerekli olan ısıyı kendi bünyesinden karşıladığı için dışarıyı, ortamı soğutuyor. Klima, buzdolabı, deodorantlarda ve böcek ilaçlarında kullanılan maddelerdir. Asit yağmurları ile ilgili verilen kavram haritasında bilgilerden hangileri doğrudur? Asit yağmurları, azot oksitler, e, karbondioksit, kükürt oksitler gibi maddelerin, gazların havadaki su buharıyla birleşerek yeryüzüne yağmur olarak inmesi. Yani gökten aslında asit yağması gibi düşünebiliriz. Bunların tabii ki birçok olumsuz etkisi var. Mermerleri ve beyaz yüzeyleri yıpratır. Tarihi eserleri yıpratır. Toprağın verimini düşürür çünkü toprağın pH'ını azaltır. Yani daha asit olmasını sağlar. Suyu kirletir. E, metal yüzeylere, tarihi eserlere zarar verir arkadaşlar.